Meclis Genel Kurulu'nda bütçe mesaisi devam ediyor. Bakanlığı'nın bütçe sunumunda konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, asgari ücretle ilgili olarak herkesi memnun edecek bir rakam belirlemeyi planladıklarını söyledi. İşçimizin yanındayız mesajı verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2022 yılı Bütçe Kanunu teklifinin görüşmeleri devam ediyor. Milletvekilleri bu kez Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Ticaret Bakanlığı'na bağlı kurumların bütçelerini ele aldı.
Yatırım tavsiyesi veriyor.
Bakanlığı'nın bütçe sunumunda konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin gündeminde 2022 yılında uygulanacak yeni asgari ücret vardı.
Sözlerime başlamadan önce Pençe Yıldırım Harekatı.
Görüşmelerin devam ettiğine vurgu yaptı. İşçilerimizin yanındayız mesajı verdi.
Asgari ücrete ilişkin de görüşmeler devam etmekte olup 2022 yılı için asgari ücrette herkesin beklentilerini karşılayacak bir artış yapmayı planlıyoruz. Ve işçi kardeşlerimiz rahat etsinler. Bu yılda işçilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Fiyat artışlarına da değindi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri,
Artışlarından etkilenenler için yapılan çalışmaların paylaşılacağını söyledi.
önümüzdeki günlerde bu fiyat artışlarından etkilenen farklı kesimlere yönelik ilave çalışmalarımızı da kamuoyuyla paylaşacağız.
Genel kurulda konuşan Ticaret Bakanı Mehmet Muş da yıl sonu büyüme rakamlarıyla ilgili bilgi verdi.
Yıl sonu orta vadeli program büyüme hedefimiz olan %9 seviyesinde aşacağımıza ve inşallah çift haneli rakamlara ulaşacağımıza inanıyoruz. IMF, Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasıla büyüme tahminini 3,2 puan revize ederek %9'a yükseltmiştir. Bu rakamla IMF, Türkiye'nin pandemi öncesi olan 2019 yılına göre ekonomik büyümede G20 içinde ilk sırada olmasını öngörmektedir. 2021 yılı Ocak-Kasım döneminde ihracatımız bir önceki yılın aynı dönemine göre %33,8 artışla 203 milyar dolara yükselmiş bulunmaktadır.
Genel kurulda bir sonraki mesai ise Tarım ve Orman, Adaletle Milli Savunma Bakanlığı bütçeleri için olacak.
Kendi yaptıkları.